Herkese selamlar dostlar. Bugün de Throne and Liberty'de raid'imizin ikinci aşaması Difficult Mode için rehber içeriği hazırladım. Tüm bosslarımızın gerçekleştirmemiz gereken mekaniklerini en anlaşılabilir şekilde sizlere aktaracağım. Desteklerinizi rica ediyorum. Beğeniler, yorumlar benim için çok önemli. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, raid'imizin ilk boss'u Dragail boss'uyla başlıyoruz. Burada tankımız diğer oyuncuların ters yönünde agroyu alıp tanklamaya devam ediyor. Diğer tüm DPS ve healer'larımız boss'un arkasında kalmaya devam ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken, hepimizin üzerinde bir stack işareti var. Benim üzerimde şu an 4 olarak görmüş olduğunuz gibi. Bu boss'un mekaniklerini, dodge mekaniklerini yapamadığımızda artıyor. Bir de açtığı, görmüş olduğunuz bu alanların içerisinde kalırsak artmaya devam ediyor. 30 olduğunda bir kafesin içerisinde hapsolmuş oluyoruz. Diğer takım arkadaşlarımızın vurup bizi hızlıca açması gerekiyor. Bu sırada ölebiliriz de bazı ters noktalara, ters zamanlara denk gelirsek buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hepimizin altında mor alanlar açıldı. Diff 1'den, normal 1'den de bildiğimiz gibi eğer bu mor alan açılan oyuncular iç içe durursa fear yiyor ve sağa sola doğru istemsizce koşmaya, yürümeye başlıyorlar. Kontrolümüzü kaybediyoruz. Burada yapmamız gereken birbirimizden uzak durmak. Şimdi her oyuncunun altında mavi ya da kırmızı renkler belirdi ve pillarlar çıktı. Bu pillarlara iki oyuncunun gidip F'ye basıp etkileşimde bulunması işi hızlandırır. Bir oyuncu da yeterli. Mesela burada iki oyuncu basıyor, burada bir oyuncu basıyor. Neden böyle falan filan gibi kafanız karışmasın. İki oyuncu olursa o süre dolması, şuradaki barın dolma süresi hızlanıyor. Bütün pillarlarda en az iki oyuncunun gidip etkileşimde bulunması ya da bir pillar'ı açtıysanız diğer pillar'ı gidip açmaya devam etmeniz, yardımcı olmanızda fayda var. Ben benimkini açtım, benim işim bitti aga demeyin. Oyunda öncelik mekanik. Boss'a illa hasar vermek zorunda değilsiniz. Mekaniği yaptıkça boss ölür zaten. Sizin amacınız burada mekaniği gerçekleştirmek. Bütün pillar'lara ilk önce herkes gidip etkileşimde bulunup açması gerekiyor. Evet, şu an bütün pillar'lar aktif. Tank boss'u uzak köşeye doğru çekmeye devam ediyor. Kapı tarafına doğru çekti. Neden? Şuradaki vuruşlar, bu açtığı yol eğer pillar'lara değerse bütün partiyi, raid'i öldürüyor. Pillar'lara değmemesi lazım. Oyuncuya da değmemesinde fayda var. O yüzden tank bunu ters köşeye doğru çekip bu saldırılarını alıyor. Burada dikkat etmeniz gereken, burada 3 tane saldırı yapacak. Önce dış çembere yapıyor, sonra 2 tane iç çembere yapıyor. Buraların içerisinde kalıp dodge yapamamak sizin üzerinizdeki stack'i arttıracak. Buna maruz kalmamanız gerek. O yüzden de ya içerisindeyseniz dodge'ları kaçırmayın, ya Uzak range karakterseniz çemberin dışından vurmaya devam edin. Ama içerideyseniz de lütfen dodge'ları kaçırmayın. Yük birikmemesi için. Burada pillar'ların altında da bu sefer oyuncular gibi kırmızı ya da mavi renkler beliriyor. Şu an oyunda asıl olan hedef kırmızıları maviye çevirmek. Yani aslındaki oyunun mekaniği şu. Sana diyor ki buradaki açtığım pillar'ların hepsini aynı renk yap. Eğer diyor hepsini mavi yapmak istiyorsan kırmızıların içerisine altında kırmızı renk olan oyuncu gidip normal dodge atsın. Eğer hepsini kırmızı renge çevirmek istiyorsan mavi pillar'ın altında mavi olan oyuncu gidip hareketli dodge atsın. Normalde bu yapılıyordu. Ama normal dodge atmak hareketli dodge atmaktan daha kolay olduğu için şu an herkes, oyundaki herkes biliyor ki ben kırmızıları maviye çevireceğim. Yani burada dikkat etmeniz gereken, altınızda mavi alan varsa ve DPS oynuyorsanız boss'a hasar vermeye devam edebilirsiniz. Burada dodge'ları kaçırmadan, hareketli dodge, boss'un mekaniğini kaçırmadan. Altında kırmızı olan oyuncular da altında kırmızı olan pillar'ın üstüne gidip normal dodge atıp onu mavi renge çevirmesi lazım. Evet, hızlıca herkes gidip çeviriyor. Şurada kırmızı bir tane kaldı. Oraya da bakın buradaki kırmızı oyuncu koşuyor. Normal dodge'unu yaptı ve onu da maviye çevirdi. Buradaki arkadaş hapsoldu. Yükü birikmişti. Buradaki mekaniği yaptıktan sonra boss zaten bir afallıyor. Burada direkt hasar vermeye devam edeceksiniz. Boss'umuz %50'nin altına düştüğü andan itibaren bir kalkan elde ediyor. Can barında da görmüş olduğunuz gibi bir beyazlık geliyor, böyle kalkan geliyor. Bunu kısa süre içerisinde kırmanız gerekiyor. Burada en önemli hasar skill'lerinizi kullanıp hasar vererek boss'un buradaki shield'ini kırıyoruz ve onu tekrardan kısa süreliğine bir afallatıp daha temiz bir hasar vermemize yol açıyor. %50'den sonra gelecek olan pillar mekaniklerinde artık iş bir noktada biraz daha değişiyor. Etrafınızda böyle sarı elektrik topları görüyorsunuz. İlk önce bunları normalde düz vuruşlarla pillarların çıkacağı yerlere doğru hafiften ittirmeye başlayabilirsiniz. Çünkü öncelik mekanik dediğimiz gibi. Boss'umuz burada artık yeni bir mekaniğe giriyor ve havalanıyor, uçuyor. Hareketli bir dodge yapmamız isteniyor bizden. Roll dodge yapmamız isteniyor. Bu süre içerisinde yerde şöyle görmüş olduğunuz mavi elektrikli bir alan açıyor. Bu alanın içerisinde kalmak üzerinizdeki stack'in daha hızlı dolmasına ve ek hasar almanıza sebep oluyor. Bu alanın içerisinde durmuyoruz, dışında duruyoruz ve ağır gelen bu roll dodge'u güzelce yapıp boss'a hasar vermeye devam ediyoruz.
Gene altımızda mor alanlar açıldı. Birbirimizin içerisinde durmuyoruz. Bu iki oyuncu birbirine değdiği için şuradaki arkadaş Fear yedi. Ben boss'u gene pillar'ların olmadığı uzak noktaya çekmeye devam ediyorum bu sırada. Şimdi burada önemli olan husus şu. Pillar'ların üzerinde artık bir etrafında bir elektrik topu var. Elektrik bir kalkan var. Bu kalkanı kırabilmemiz için buradaki görmüş olduğunuz elektrik toplarını, orbları bu pillar'ların üzerine itmemiz gerekiyor. Normal vuruşlarla itebiliriz. Pillar'ların üzerinde oraya kaç tane top itmemizi istediğine sayı kadar yuvarlak simge çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Burada ben tam etrafta, tam böyle etraflıca göremediğim için düzgün bir çekim yapamamışım. Kusura bakmayın ama mesela şurada var, o da kapalı alanda kalmış. Pillar'ın üzerinde iki tane top simgesi varsa oraya iki tane elektrik topu iteceksin. Bir tane varsa bir tane iteceksin. Bunları ittiğin zaman kurtuluyorsun bu mekanikten. Gene Pillar'dan uzak bir şekilde çekmeye devam ediyorum. Arkadaşlar mekaniği yaptı. Gene burada dodge'larımıza dikkat ediyoruz. %30 gibi boss'umuz ikinci bir kalkan moduna giriyor arkadaşlar. Tekrardan bir shield kazanıyor. Bunu da hızlıca kırmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan bu sefer mor bir kalkana büründü. Vereceğimiz hasarlarla beraber bu kalkanı da hızlıca kırmamız gerekiyor. Yoksa bütün partiye tekrardan öldürüyor ve wipe atıyor. Tekrar başlamamız gerekiyor boss'a. Sadece şurada şunu göstermek istedim. Burada bir roll dodge'umuz geliyor. Hemen arkasından normal dodge geliyor. Bunu da kaçırmamanızda fayda var. Daha boss'un canı erken seviyelerde de bu gelmiş olabilir size. Yeterli DPS çıkartamadıysanız ve ölmenize sebep olabilir. O yüzden staminanızı kontrollü gitmenizde fayda var. İlk boss'umuzu bu şekilde geçmiş olduk. İkinci boss'a geçiyoruz. Evet, geldik Zaiross'la Vulcan'a. Burada uygulanan yeni bir taktik var. Bu taktikle beraber aslında yapmamız gereken birçok mekaniği skiplemiş oluyoruz. Onları geçmiş yapmamak zorunda kalıyoruz. Zorunda değil aslında, yapmamamızı sağlıyor. Bu yeni taktiği herkes uyguladığı için bu taktik üzerinden size göstereceğim. Bir raid'e girdiğinizde zaten göreceksiniz ki herkes bu dizilimi alıyor, bu şekilde oynuyor. Burada dikkat edilmesi gereken tank kırmızı boss'tan, ateş boss'undan önce başlıyoruz. Bir kişi sadece mavi boss'un, buz boss'unun agrosunu alıp şuradaki köşeye geçecek. Diğer bizim oyuncularımızdan uzak. Onu hiç dalmayacak, hareket etmeyecek. Sadece buz boss'unun uzak menzilli saldırısını dodge'layacak. Onun agrosu onun üzerinde kalacak ve iki partinin diğer tüm elemanları bu sayede sadece kırmızı boss'la savaşacağız, ateş boss'uyla. Burada önemli bir kritik var. Hem ateş boss'unda hem buz boss'unda uygulanan taktik şu.
%75, %40 ve %10 HP'nin altına inmeden önce alanın dışına çıkmamız gerekiyor. Hangi alan? Görmüş olduğunuz şu kırmızı alan. Buz boss'undayken de aynı büyüklükteki çemberde mavi alanın dışarısına çıkacağız. Şu an 70-80'in altına indi. 75'in altına inmeden önce ilk hamlede benim dışarı çıkmam gerekiyor. Melee karakter olduğum için öncesinde dışarı çıkmayı tercih ettim. Şu an canı %77. 75'te mekaniğe girecek. Ne dedik? %75, %40, %10. Bu HP'lerin altına inmeden dışarı çıkmamız gerekiyor. İçeride kalırsak tek yiyeceğiz. Çünkü boss'un üzerinde biriken yükü kendi mekaniğinden dolayı boşaltması gerekiyor. Buradaki taktiğimiz bundan dolayı uygulanıyor. Boss içeride yükünü boşaltırken biz dışarıda kalmış oluyoruz ve etkilenmemiş oluyoruz. Şu an 75'e uzaktaki range karakterlerimiz daha kolay çıkması yakın çünkü daha dibinden hasar verebiliyorlar. 75'e indirmeye çalışıyorlar. İçeride hiçbir oyuncumuz yok. 75'in altına indi. Peki bir daha boss'a ne zaman saldıracağız? Korkabiliyoruz sonuçta. Yani yanlış bir şey yapmak istemiyoruz. Alan saldırısı. Şu alan saldırısı geldikten sonra boss'un uyguladığı ilk mekanikten sonra tekrardan içeri girebiliyoruz. Şimdi sırada %40 var. %40 olmadan önce dışarı çıkmam gerekiyor. %45 civarı ben kendimi dışarı atıyorum direkt. %40'da mekanik başlayacak. İçeride kimsenin olmaması lazım. Uzak range karakterlerimiz %40'a indirene kadar vuruyor. Normalde bilinçli oyuncular bunu çok rahatlıkla yapabiliyor ama bazı oyuncular burada mekaniği yanlış yapıp partinin ölmesine sebebiyet vermemek için biraz korkarak atak vermeye devam ediyorlar. Herkes bir anda dışarı çıktığı için aman ben yanlış yapan olmayayım diye. Şu an %40'a indirmeye çalışıyor bizim range karakterlerimiz. Çünkü mekaniği %40'da başlayacak. %75, %40 ve %10. 40'ın altına düştü. Alan hasarı vermesini bekliyoruz. Alan hasarını vurdu. İlk mekaniğini bekliyoruz. İlk mekaniğini yaptı. Artık dalabiliriz. Şimdi tamamen hasar vermeye devam ediyoruz. %10'a kadar. %14 falan kendimi gene dışarı atıyorum. %10'un altına inmeden önce herkesin dışarıda olması gerekiyor. Bizim range karakterlerimiz %10'a kadar vurabilmek için hasar vermeye uzaktan devam ediyorlar. Ve biraz uzun sürdü. Birkaç tane daha vurmaları lazım. Korkuyor uşaklar. Uşaklar biraz korkuyor. Vurmaya devam ediyorlar.
La hadi da. Evet, %10'un altına indi. Alan hasarını vurdu. İlk mekaniğini bekliyoruz. Vurdu uzak vuruşunda, artık dalabiliriz. Ve kırmızı boss'umuzu, ateş boss'umuzu bu şekilde geçiyoruz. Şimdi hemen buradan mavi buz boss'una dönüş sağlıyoruz. Bu sefer uzaktan agroyu tutan arkadaşımız da artık savaşmaya katılabilecek. Buz boss'una döndüm. Aynı şey burada da geçerli. %75, %40, %10. Bu canların altına inmeden önce alanın dışarısına çıkmamız gerekiyor. Evet, %79'lar gibi 75 olmadan önce kendimi dışarı atıyorum. Şu an 75 olmak üzere, birkaç daha vuruş geldi. Evet, 75'in altına düştü. Alan hasarı vurmasını bekliyoruz. Alan hasarını vurdu. Bir tane böyle mekanik yapmasını bekliyoruz. Yaptı. Artık dalabiliriz. Buz boss'umuzda ekstra olarak ne var? Bir de kalkan. %50'nin altına indiği zaman görmüş olduğunuz gibi bir shield kazanıyor. Bunu kısa süre içerisinde kırmamız gerekiyor. Bütün hasarınızı burada bırakın. Ve şimdi 45 oldu. Hemen %40 olmadan önce kendimi dışarıya atıyorum. Range karakterlerimiz %40'ın altına düşürene kadar vurmaya devam ediyorlar. %40'ın altına düştü. Alan hasarını vermesini bekliyoruz. Verdi. Bir tane mekanik yapmasını bekliyoruz. Evet, şimdi direkt dalabiliriz. Evet, %15 falan, %10 olmadan önce kendimi dışarı atmam gerekiyor. %13-12 seviyelerinde dışarı çıkmayı başardım. %10 olmadan herkes dışarıda olması lazım. Şu an %10'un altına düştü. Alan hasarını vermesini bekliyoruz. Verdi. Bir tane mekanik uygulamasını istiyoruz. Evet, şu an artık dalabiliriz. İki boss'u da kestiğimiz anda bir anda bir bakıyoruz ki ikinci phase'e geçmişiz. Ateş ve buz boss'ları birleşiyor. Tek bir boss haline geliyor. Tankımız gene boss'un arkasına geçiyor. Diğer tüm oyuncular ön tarafta oluyor. Sadece bir tane healer tankımıza yakın bir şekilde oynayabilir. Burada ilk önce atak vermeye hiçbir DPS başlamıyor. Sadece tank agroyu alıyor ve tank başlıyor hasar vermeye. Diğerleri şu an görmüş olduğunuz gibi bütün oyuncular arkada bekliyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi oyundaki diğer bu iki boss birleştikten sonra gelecek olan bazı mekanikleri skipleyebilmek, atabilmek için. Ve bunun dışında özellikle bilhassa raid skill'imizin, şurada görmüş olduğunuz raid skill'imizin belli bir seviyeye kadar hazır olmasını bekliyoruz. O yüzden genellikle %99.00 çift, yani canı %99'a inene kadar tank tek başına boss'u agrolayıp vurmaya devam ediyor. Diğer tüm oyuncular arka tarafta boss'un agrosunu almayacak şekilde, alan hasarını almayacak şekilde bekliyorlar. Evet, burada artık oyuncular yavaştan saldırmaya başlayabilirler.
Saldırıya doğru geçiyorlar. Burada iki partiyiz. Bir parti boss'un ateş tarafına, bir parti de boss'un buz tarafına doğru geçiyor. 5'e 6 olacak şekilde. Çünkü tank bir kişi boss'u gene aynı noktadan agrosunu alıp tanklamaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 6 kişi bu tarafta boss'un buz tarafında, diğer oyuncular da diğer partide boss'un ateş tarafında. Burada hasar vermeye devam ediyoruz. Sadece boss'un etrafına uyguladığı buz mekaniklerinden falan roll dodge yaparak ya da kaçarak rahatlıkla hasar vermeye devam ediyoruz. Şimdi %50'nin altına düştükten sonra bizi önemli bir mekanik bekliyor. Yoksa direkt ölebiliriz. Bunu önlemek için boss ne yapıyor? Hem ateş eliyle hem buz eliyle dodge'lanacak yere skill'ler vuracak arkadaşlar. İki tarafta da görüyorsunuz yere vuruşlar yapıyor. Burada iki tarafı da eğer oyunda eksik bir oyuncu yoksa, ölen bir oyuncu yoksa iki tarafı da dodge'lamanıza gerek yok. Ateş tarafındakiler ateş tarafını dodge'ladıktan sonra üstünde görmüş olduğunuz gibi bir ateş simgesi beliriyor. Buz tarafındakiler de buzu dodge'ladıktan sonra üstünde bir buz simgesi görüyorsunuz. Bunların dodge'unu yaptıktan sonra bu oyuncular birbirlerine sarılması, kavuşması lazım. Yani fiziksel olarak oyun içerisinde karakterler birbirine değmesi lazım. Ateşi dodge'layanla buzu dodge'layan birer kişi kendisine değecek. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi her oyuncu saydam bir shield kazanıyor. Etrafı böyle parlayan bir kalkan kazanıyoruz. Neden? Boss birazdan bir dalga gönderecek. O dalga tek atıyor. Kaçmanızın yolu yok. Görmüş olduğunuz gibi dalga geldi ve iki kişi öldü. Buradaki sebeplerden bir tanesi şu da olabilir. Bu ölen oyunculardan bir tanesi işini tamamen doğru yapıp dodge'lamayı yapıp bekliyorken diğer taraftaki kaçırmıştır dodge'lamayı, kavuşamamışlardır. Birisinin hatası yüzünden diğeri de shield elde edemediği için o da ölmüştür. O yüzden burada dikkat ediyoruz buna. Herkes shield'ını aldıktan sonra bundan sonra full DPS. Sadece işte bu dodge'lamanız gereken, olmanız gereken alanların dışında olun. Dodge'larınızı yapın. Sadece hasar verin. Artık korkmanız gereken bir şey yok. Boss'u öldürün. Evet, ikinci boss'umuzu da bu şekilde geçmiş olduk. Ödülünü de alıyoruz. Amutoisi de çıktı. Fena değil. Bana ikinci kez çıktı gerçi, boş oldu ama şimdi üçüncü boss'umuza geçiyoruz. Evet, burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Tank gene boss'un arkasında, diğer tüm oyuncular onun önünde hasar verecek şekilde dizilimimizi yapıyoruz ama boss'un üzerinde çift kılıç simgesi bulunan bir buff görüyoruz. Her boss'a tıkladığınızda mavi olanlar boss'un sahip olduğu buff'lar, kırmızı olanlar da sizin boss'a uyguladığınız debuff'lar olarak gözükmekte.
Burada boss'a başlar başlamaz bütün skill'lerinizi kullanmayın. Hasarlarınızı vermeyin. Boss'a tıkladığınızda üzerinizdeki bu çift kılıç simgesini görüyor olacaksınız. Bu simge gidene kadar normal vuruş atın sadece. Çünkü vereceğiniz hasar boşa gidecek. Şu an çok daha az hasar alıyor boss. Dayanıklı. Ondan dolayı bekliyoruz. Hareketli dodge'umuzu yapıyoruz. Bekliyoruz. Bakın simge gitti. Boss'un üzerinden bu buff kalktı. Artık skill'lerimizi vurabiliriz. Bütün hasarımızı şimdi vereceğiz. Daha öncesinde yapmak hem daha az hasar vermenizi hem de hepsini cooldown'a sokacak skill'lerinizi ve gerçek bir DPS vermemiş olacaksınız. O simge, bu buff boss'un üzerinden kalkana kadar vurmayın. Orb mekaniğine giriyoruz. Orb mekaniğinde 4 oyuncuyu 4 köşeye çekiyor. Buradaki orbları hemen hasar verip hızlıca kırmanız gerekiyor. Kırdıktan sonra serbest kalıyorsunuz. Sonra haritanın içerisinde 4 tane alan açılıyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi 4 tane alan açıldı. Bu alanların içerisine onun belirlediği sayı kadar oyuncunun girip beklemesi gerekiyor. Nasıl belli oluyor bu? Alanın üstünde mesela burada 2 tane top simgesi var. Daire simge var, amblem. Buraya 2 oyuncu girecek. Burada da 2 tane simge var. Buraya da 2 oyuncu girmesi lazım. Burada 4 tane var. 1, 2, 3, bir de şurada var 4. Diğeri de 4. Çünkü toplamda 12 oyuncunun yerleşeceği şekilde belirleniyor bu sayılar. O yüzden buraya 2, buraya 2, buraya 4, diğerine de 4 oyuncunun girmesi lazım. Fazla oyuncu girmeye çalıştığı anda içerideki olan oyuncuları da dışarı atar. Buraya hemen 1, 2, bir kişi daha geldi, 2 kişi girdik. Bakın buradaki oyuncular zıplıyor. Buradaki tek bir tane oyuncu var, bu da zıplıyor. Neden zıplıyorlar? Diyorlar ki kafan karıştıysa, hala kendine bir yer bulamadıysan burası boş, buraya gel. Ula ha buraya gel çabuk, eksiyiz gibisinden zıplıyor. O yüzden girdiğiniz alanın içerisinde eksik sayı varsa, 2 kişi olmanız gerekiyorsa ve sadece sen varsan zıpla. 4 kişi olması gerekiyorken 2 ya da 3 kişiysen zıpla. Neden? Bu sayede dışarıda henüz neresi boş diye kafası karışmış bir oyuncu, aa zıplayanları görünce aa orası boş deyip direkt oraya gidiyor. Bu işi kolaylaştırıyor. Bu yüzden zıplıyorlar. Zıplıyorlar. Bak buraya birisi geldi. Zıplamayı bıraktı. Bu sırada golemler var. Sizi ittirebilir alanın dışarısına. Onları dodge'layarak normal Q'ya basarak engelleyebilirsiniz. Endişelenmeyin sizi haritanın dışarısına çıkartırsa. Geri dönmek için vaktiniz var. Buradaki asıl olay şuradaki kare sayısındaki oyuncu sayısını tutturabilmek.
Bak burada zıplıyordu. Dördüncü geldi buraya. 2 kişi burada. Diğerinde 4. Burada 2. Herkes tamam. Ölmeden atlattık burayı. Zincir mekaniğimiz geldi. Bunu biliyorsunuz zaten. Zincire bağlı oyuncuların, mor zincire bağlı oyuncuların 3 yöne doğru birbirlerinden uzak yere doğru koştukları zaman zincir mesafesi açılınca kırılıyor. Şimdi burada boss ellerini yukarıya kaldırıp etrafını şöyle bir mor şölenle çevirdiği zaman biliyorsunuz ki size bıçak turu gelmiş demek oluyor ve uzun menzilli bir saldırıda bulunacak. Burada tanka 2 rastgele DPS'lerden bir tanesine de bir tane uygulayacak. Şu an ben kaçıyorum. Hareketli dodge'umu yapmam lazım. Yaptım. Boss'a doğru yaklaşıp ikinciyi de dodge'layacağım. İkinciyi de dodge'ladım. Şimdi rastgele bir DPS'e bir tane daha yapacak aynı hareketi. Yaptı. Onu ittirdi. Orada bıçaklar ciddi hasar verebilir. Burada ona dikkat ediyoruz. Ve hasar vermeye devam ediyoruz. Burada 3 defa parlıyor boss. Hemen bu mekanikten sonra. 3 defa parladıktan sonra yük topluyor aslında. O topladığı yüklerden sonra Q'ya basıp dodge'lamamız lazım burayı. Bunu da atlattıktan sonra DPS verip boss'un sonuna doğru gidiyoruz. Evet, Calanthia'yı öldürdük. Hemen ortada toplanıyoruz. Çünkü ikinci phase'i var bunun da. Calanthia bu sefer kendisini büyütüyor. Dağlara, taşlara sığmıyor. Sadece gövdeden yukarısını böyle birazcık görmeye başlıyoruz. Calanthia'yı çıkıyor. Path of Exile'da vardı böyle bir boss'umuz. Oynayanlar bilir. Şöyle kendisini gösteriyor. Direkt saldırıya başlıyoruz burada. Hasarlarımızı veriyoruz. Dikkat etmemiz gereken hareketli dodge'umuzu yapamadım. Yaşlandın Ziya. Çöktün. <laughs> Ondan sonra devam ediyoruz. Buradaki dodge'umuzu kaçırmıyoruz. Gene orb mekaniği geldi. Aynı mantık. Hemen orbları kesiyoruz. Arkadaşlarımızı serbest bıraktıktan sonra alanın içerisinde açılacak yerlere net oyuncu sayıları lazım. Benim üstümde 3 tane top var. Buraya 3 oyuncu girecek. Burada 4 top var. 4 oyuncu girecek. Gibi. Bakın burada 2 top var. 2 oyuncu girecek. Şu an buraya 5. girmeye, 4. girmeye çalıştı. 3 topluk yere 4 oyuncu girmeye çalıştı. Bizi dışarı attı mesela. Sadece 3 oyuncu girmesi lazım. Boş yer olanlar da zıplıyor. Diyor ki buraya gel. Ula ha buraya gel. Ula kot kafalı. <laughs> Oraya herkes geçiyor. Yerli yerimizi aldıktan sonra mekaniğin bitmesini bekliyoruz. Ve boss'a hasar vermeye devam ediyoruz. Şimdi boss burada hepimizi bir korkutacak. Hepimiz geriye doğru gidiyoruz. Korktuk. Hiçbir sıkıntı yok. Senden korkan senin gibi olsun diyoruz. Burada işaretlenen bir oyuncu var. Hemen bu korku mekaniğinden sonra. Üzerinde bakın mor bir işaret var şurada görüyorsunuz. Kameradan bakayım da engelliyor muyum? Yok, görülüyor.
Bu mor işarete doğru aynı bıçak turundaki gibi bir dodge'laması gerekecek. O yüzden şu görmüş olduğunuz altındaki hizayı diğer takım arkadaşlarına denk getirmemek için yanlarda böyle biraz yana doğru kayıp dodge'larsa memnun oluruz. Neden? Şimdi bakın dodge yapacak. Dodge yaparken 2-3 kişiyi geriye doğru hasar alıp ittirmesine sebep oldu. Buna sebep olmaması için üzerinize işaret geldiyse şöyle tam sağ ya da tam sol yapıp herkesten uzak bir noktada dodge'lamanızda fayda var. Şimdi yukarıdan aşağıya taşlar gelecek. Dodge'umuzu yaptık. Taşlar indi. Bu taşların arkasına geçiyoruz. Çünkü boss bu sırada biraz içine doğru çekiyor, <laughs> emcükliyor bizi. Taşların arkasında bu mekaniği atlattıktan sonra yerde şöyle pembe alanlar belirliyor. Bu alanların içerisinde kalırsak hasar ve korku yiyoruz. Yememek için hemen şöyle hızlıca sağa sola kaçıyoruz. Ve boss'a tekrardan hasar vermeye devam ediyoruz. Diff modda birinci ve ikinci boss'tan daha kolay bir şekilde kesebildiğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Hasar vermeye devam ediyoruz. Buradaki ağır dodge daha önemli. Bunu da yaptık. Yavaştan geliyor. Ve boss'umuzu bu şekilde temizlemiş olduk. Ve bu şekilde de boss'umuzun sonuna gelmiş olduk. Ödülümüzü alıyoruz. Bana çerçöp attı gene. Millete STR, Fortitude bilmem ne 5K'lık trade'ler atar. Biz 100 Lucent'le uğraşıyoruz. Neyse böyle olsun. İnşallah anlaşılabilir bir video olmuştur. Desteklerinizi rica ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.